Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine arıcılık dışında çok farklı bir video ile karşınızdayız. Ee, biz tarlamıza buğday ektirmiştik. Şimdi o buğdayın hasat zamanı geldi. Bakalım ne kadar buğday çıkacak? Ee, emeklerimizin karşılığını alabilecek miyiz? Kısıtlı bir bütçemizle buraya oldukça e, masraf etmiştik, emek vermiştik. Burada buğdayı ne kadardan alıyorlar, balya ne kadar? Hep birlikte görüp izleyelim. Emeklerimizin karşılığını bakalım alabilecek miyiz? Biçer döverleri de şöyle e, sizlere yakından gösterelim. E, biçiyor, bir taraftan biçiyor, tanesini haznesini alıyor. Arkasından da e, şeyini veriyor, e, saman çıkacak. O samanları da e, daha sonra balya yaptıracağız. İşleyişi bu şekilde. Ben de daha önce pek bu, bu tarz aletlerle tanışmamıştım. İlk defa görüyorum diyebilirim. Buğdaylarımızı hasat ettik. E, maalesef traktörümüz falan olmadığı için e, buraya döktük bu şekilde çadırlara. Buradan da e, çuvallara doldurup artık e, münasip bir yere koyacağız. Sıkı takipçilerimizden Ziya kardeşim ve kıymetli eşi bize yardıma geldiler. Bizim halimize çok acıdılar. <laughs> Hep birlikte bunları çuvala dolduracağız. Hadi bakalım nasıl yapıyoruz, beraber görelim.
Buğdayları çuvallamaya devam ediyoruz. Hava da kararmak üzere. Hızlı hızlı yapıyoruz. Normalde traktörü olanlar bunu e, traktörüne doldurup e, ambarlarına koyuyorlar. E, maalesef bizim öyle hiçbir daha ambarımız, bir aletimiz, bir traktörümüz falan yok. O yüzden böyle çuvallayaraktan bir yere kaldıracağız. Normalde Toprak Mahsulleri Ofisi var burada ama o da randevuyla alıyor. E, hangi gün biçer döver girer, hangi güne randevu verilir o, o da karışık. E, o yüzden o şekilde biz de yapamadık. Çuvallayıp kaldıracağız. E, buğdayımızı şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Biz bu buğdayı sıfır almıştık. Şöyle Kızılton. Kızıltan mıydı?
Kızıltan.
Kızıltan marka sıfır almıştık. Böyle kızıl bir buğday. Ee, o zamanlar bu buğdayın e, kilosunu on beş lira civarında almıştık. Şimdi maalesef bu buğday alıcıları e, kilosunu beş buçuk altı liraya alıyorlar.
beş lira, altı lira.
Biz de yani o fiyata vermek istemiyoruz. Çuvalladık. Çuvallamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi Toprak Mahsulleri Ofisi biraz daha e, fazla veriyor. sekiz dokuz T L civarında alıyor ama onda randevulu çalışıyor. Şimdi bugüne randevu almak zor. E, biçerin ne zaman gireceği çünkü belli değildi. Randevu aldığımız günde biçer gelmeyebilir. E, götürmek için hemen traktör ayarlayamayabiliyoruz. O yüzden Maalesef bizim için bayağı uğraşmalı bir iş oldu bu. Ee, bir taraftan da balya yaptırıyoruz. Aynı anda balyacı da girdi. Şimdi birazdan onları da göstereceğim sizlere. Yukarıda şimdi ışığı yanıyor. Akşam saatleri saat dokuza gelmek üzere şu anda. sekiz buçuk, dokuz. Komple biçildi tarlamız. Ee, oldukça buraya emek vermiştik. Oldukça masraf, masraf yaptık. Bakalım nasıl olacak. Bu işler gerçekten zor. Tarım işleri, tarım e, işleri. Allah bütün üreten kalplerin yanında olsun. Çiftçilerimizin yanında olsun. Biz daha önce bu işleri hiç yapmadık, hiç görmedik. Yeni yeni başladık ama gerçekten zor. Gerçekten bir çok büyük emek istiyor. Bir de bizim bir altyapımız yok bu işlerle ilgili. Dediğim gibi bir traktördür, bir buğday ambarıdır, koyacak bir yer. Hep bizim için bir sıkıntı oldu bu sene. İlk defa çünkü ektik bu sene. Bu tarlayı da yeni almıştık. Balyacı da yaklaşmak üzere, balya makinesi. Onu da yakından göstereyim nasıl balya yapıyor. Ben de hiç, hiç görmedim, ilk defa göreceğim.
Ölüm.
Evet. Ee, bu şekilde balyalar yapılmaya başlandı. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Evet. Böyle sımsıkı balya oldu. Şöyle çekelim. Nasıl yapıyor? Ben de göreyim yakından.
Evet, önden topluyor, bu şekilde bırakıyor. Bu sene e, buğday çok olduğu için e, saman da maalesef para etmiyor. E, otuz otuz beş lira, kırk lira civarında e, sanırım bir fiyat veriyorlar. E, balya yaptırması zaten on iki on üç lira. Yani bize balya başı çok da bir şey kalmıyor. Ama yerimiz olsa bunları bekletebilsek kışın e, elli altmış liraya gider. Maalesef yerimiz yok. Ee, burada yerinde vereceğiz alıcılara. Bu sene buğday da çok olduğu için buğday da dediğim gibi çok para etmiyor. Tarımcının işi gerçekten çok zor. Bunu gördük, deneyimledik. İklim koşullarına bağlı. Çok oldu mu az para ediyor. Az oldu mu da kıymetli oluyor. Bazen fazla yağmurlar zarar veriyor. Kurak havalar bazen zarar veriyor. Evet, şimdi bir balya düşüyor.
Balya yapımı da bu şekilde. Dediğim gibi akşam saatlerinde kaldık. Gündüz e, hasat yapılmıştı, buğday hasatı. Balyacıyı da hemen e, getirdik. Evet, balyalar hazırlanıyor. Çok toz çıkıyor yalnız. Bir taraftan da e, buğday çuvallamaya devam ediyoruz. İşimiz gerçekten zor.
Epey toz yerine. Bembeyaz olmuşsun.
Çalışın.
Hepin beyaz.
Çalışın bakalım.
Evet, var mı sonunda?
Evet. Evet, olur ya. Çalışmaya bağlı, performansa bağlı.
Hak edeceksin.
Nasıl gidiyor? Yoruldunuz mu?
Yok be.
İyi mi tarımcı olmak?
İyi çıksaydı daha iyi olurdu.
Yani Allah bereket versin. Ne yapalım? Nasip, nasipten öte geç, geçe yer, yer yok derler. Yol yok mu derler bilmiyorum. Nasipten ötesi.
Nasipten öteye yol yok.
Nasipten öteye yol yok.
Buyur abi. Gel şundan sonra doğru çekelim. Abi.